Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine bir başka konuyla sizlerle buluştuk. Evet, son günlerde çok popüler olan bir mevzudan bahsetmek istiyorum bu videoda. Zira hem danışanlarımdan hem de abone olanlardan, takipçilerimden bu konuyla alakalı e, ciddi bir ilgi olduğunu fark ettim. Fakat yanlış bilginin, yanlış yönlendirmenin, yanlış düşünce veya hissiyatların doğurduğu bir durum da olduğunu fark ediyorum. Neden bahsedeceğim? Hemen uzatmadan başlığı veriyorum. Bugünkü yaşadığımız problemlerin altında yatan şeyin atalarımızdan miras kalan travmalar olduğu, yaşanan olumsuzluklar, acılar olduğu yönünde bir e, akım diyelim. Henüz bilimselliği kanıtlanmamış e, bir yaklaşım. Peki gerçekten bugün yaşadığınız problemlerin altında atanızdan, atalarınızdan size miras kalan bazı şeyler mi var? Çok gizemli ve kulağa çok mistik geliyor, öyle değil mi? Bu meseleyle ilgili video neden çekmek istedim? Çünkü bu alan bir istismara çok açık ve ehil olmayan ellere düştüğünde bu yaklaşım insanları ciddi bir handikapa veya daha olumsuz duygulara, düşüncelere götürebilir. Şayet bu akım doğrultusunda atalarımızdan kalan izler varsa ve bugün bizim hayatımızı, psikolojik rahatsızlıklarımızı belirliyorsa, acaba böyle bir düşünceyi biraz sorgulamak, biraz sorular yöneltmek, biraz düşünmek gerektiği kanısındayım. Bir kere atalarınızdan, yani büyük büyük dedelerinizden, büyük büyük anneannelerinizden birinde ya da ikisinde geçmişinde bir acı, bir travma veya bir suç ya da bir günah işlemiş olma, birine zarar vermiş olma, yani ya fail ya maktul olmuşsa, bunu biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz ama böyle bir durum varsa bu sizin bugünkü psikolojinizi nasıl etkileyecek? Bunun araştırmasına yönelik ve bununla bir çıkarsama yapmaya yönelik bir yaklaşım. Evet, aile dizimi olarak adlandırılıyor. bin dokuz yüz doksanlarda e, bu yaklaşım geliştiriliyor. Buna bir yönelim var. Fakat bunun dediğim gibi bir bilimsel çalışmalarla desteklenen bir kanıtı yok. E, bu e, akımla alakalı yaptığım araştırmalar bir kenarda, ben şu an popülaritesi ve insanlarda bıraktığı izler üzerine konuşmak istiyorum. Zira benim danışanlarımda ve takipçilerimden gelen mesajlarda e, benim çok ciddi bir problemim var. E, yani acaba ben çocukken e, akrabalarım, işte uzaktan akrabalarım tarafından e, istismar edildim, bir tacize uğradım. E, şimdi ben bu akımı da duydum, bu yaklaşımı da biliyorum. E, acaba benim anneannemin annesi ya da anneannem böyle bir şey yaşamış olabilir mi? Tecavüze uğramış olabilir mi? Bunun e, Bana yansıması, bana kalan bir miras olduğunu düşünüyorum bazen. Ben bunları duyduğum zaman çok üzülüyorum. Çünkü bizi geçmişe hapseden bir yaklaşım oluyor o zaman. Yani insanlara bıraktığı izlenim bu. Atalarımızdan neyin miras kalıp kalmadığını reddi mirasla bile belirleyebilirken bugün biz atalarımızın yaşadığı acılar, sıkıntılar, travmalar, suçlar veya hani o kurban olmaları bizi ne kadar etkileyecek? Muğlak bir bilgi ışığında konuşmuş oluruz. Muğlak bir şey, bilinmeyen bir şey bu. Ne kadar etkiliyor? Genetik aktarımlar ne kadar etkili bunda? Genetik rahatsızlıklar gibi deniliyor ya, genetik rahatsızlıklar nasıl aktarılıyorsa travmalar da aktarılıyor. Şimdi genetik rahatsızlıklarda bile dört tane çocuğu var bir kadının. Anneannesinde bir rahatsızlık var genetik olarak. Dördüne de vurmuyor bu. Bir kişi de çıkabiliyor. Genetik hastalıklar da ailedeki bütün gelen en son nesli vurmuyor. Birinde çıkabiliyor. Genetik, burada bir de bilim var. Yani bilim destekliyor. D N A testi bu rahatsızlık bulunuyor. Travmaların izlerini bulabileceğimiz bir kanıt var mı? Her şey bilim demek değil Tuğba'm. Her şey gözle görülür demek değil. Evet, o zaman gizemli ve mistik bir yanı var. Peki bu ne kadar fayda sağlıyor? Bugün bu ülkede, bu topraklarda ya da dünyada diyelim. Ama ben bu toprakları baz alarak konuşacağım. Bu topraklarda hangimizin atasının geçmişinde savaş görmediğini, ölüm görmediğini, açlık görmediğini, sıkıntı görmediğini, doğal afet görmediğini, salgınlara maruz kalmadığını iddia edebiliriz ki? Hepimizin ataları dünya medeniyetler boyunca sıkıntılar, travmalar, yokluklar, açlıklar, değil mi? Ee, belki tecavüzler, savaş zamanlarında birçok şey yaşadı bizim atalarımız. Bugüne geldiler. Atalarımızın o günkü şartları bugün farklı durumlarla biz de yaşayabiliyoruz. Biz de şu an salgınlar geçiriyoruz, savaşlara şahit oluyoruz. Birebir belki bazı şeyleri travmatize ediyor bizi ya da ikinci travmaya uğrayabiliyoruz. İşte tam bu noktada hanginiz büyük büyük atalarının ne yaşadığını tam olarak bilebilirsiniz? Bazen ailelerimizde sorduğumuz zaman anneannem nasıl evlenmiş, anneannem oradan buraya nasıl göç etmiş, bizde göçmenlik var mı, savaşta dedem e, nerede şehit olmuş ya da nerede ne yaşamış diye sorgulamaya başladığımızda ne kadar bilgi alabiliriz? Bunu bilmemiz, e, bu sağlıklı bilgiyi alabilmemiz için annemizin babamızın kaç yaşında olduğunu biliyor muyuz? Onlar da kulaktan dolma alabiliyor bilgileri. Burada dediğim gibi bir e, mistik, bir gizemli, bir havası olan bir şeyin peşine düşüyoruz. Fakat ben yine söylüyorum, atalarımızdan bize bir şeyler miras kalıyor. Ne biliyor musunuz? Bakış açısı, hayatı yorumlama şekli, insanlara e, yorumlama şekli, insanlarla ilişkileri yorumlama şekli. Birinin geçmişinde, mahallesinde, anneanneniz atıyorum, işte filanca kişi e, tecavüze uğramıştı. Babam bizi eve kapattı, okutmadı. Çünkü işte kızların başına kötü şeyler geliyor. Siz de böyle olursunuz diye korktu, bizi kapattı. Şimdi siz o annenin elinde büyüyorsanız erkekle oyun olmaz. Erkek, erkek tecavüzcüdür, eşittir. Bunu size empoze ediyorsa E, kendini koruman gerekiyor. Her erkek tehlikedir modu veriyorsa size miras kalmış bakın bu. Ama burada mistik ya da gizemli hiçbir şey yok. Öğretiler var. İşte atalarımızdan biz bunları alıyoruz. Madem merak ediyorsanız bazı şeyleri reddi miras yapabiliriz. Bazı güzellikleri de alabiliriz. Atalarımızdan güzel şeyler de kalabilir. Kötü yorumlar, davranışlar, yaklaşımlar da kalabilir. Ama onların yaşadığı ve çözümleyemediği, başına gelmiş kötü bir olayı benim tamamlıyor olmam ya da benim de aynı sınavdan geçiyor olmamla ilgili bir bilgi yok. Bununla alakalı hiçbir kanıt yok. Muğlak, belirsizlik, mistik, gizemli şeylerin peşinden koşarak bugün sorunlarınızı halledemezsiniz. Yaşanmış her ne varsa geçmişte biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Çoğumuz da bilmiyoruz ama öngörebiliyoruz yaşadıkları şeyleri. Savaşlar, hepimizin ailesinde Kurtuluş Savaşı'nda şehit olmuş e, insanlar muhakkak vardır. Ya da depremde kaybettiklerimiz vardır. Ya da bir suça karışmış olma ihtimali olanlar vardır geçmişte. Bilemiyorsunuz bunu. Fakat bunun tamamlanması, bunu, bu sürecin benim tarafımdan bir şeyler yapılması gerektiği biraz sorumlulukların başkasına yüklenmesi gibi. Yani atalarımın sorumluluklarını mı alıyorum bunda? Aile dizimiyle ilgili bilimsel bir konuşma yapmıyorum. Çünkü aile dizimiyle alakalı bir çalışma da bir açılım da yapmıyoruz. Şu an bu kavramın kitaplarıyla, işte dizi filmleriyle ya da sosyal medyada gezen görüntüleriyle ya da bilgileriyle insanlar bir yere doğru gidiyor ve çok yanlış bir yere doğru gidiyor. İstismarı çok açık bir alan dedim. Bugün yaşadığım bir sorunun benim atalarımdan kaynaklandığını bilerek geçmişe doğru yolculuk yapmaya çalışmak, hafiye gibi bir şeyler araştırmak, geçmişin dosyalarını açmak bana ne kazandıracak? Bugün kaygılarım, korkularım varsa, bugün sevilmeye ihtiyacım varsa bunun birincil nedenlerini önce büyüdüğüm kök ailem. Hani köklerimize gidelim diyoruz ya, benim anneannemin anneannesinin anne, annesine gitmemin değil, beni yetiştiren kadın ama beni yetiştiren kadının da anneannesi onu öyle yetiştirdi. Bir döngü varsa bu döngü işte var. Ama biz bu döngü, yani bu zincirin halkasını kırabiliriz. Sevgisiz bir evde büyümüş olabilirsiniz. Bugün sevgi açlığınız bu olabilir. Ya da anneanneniz sevdiği adam tarafından terk edilmiş, ortada bırakılmış olabilir. Bunu bilmek size ne kazandıracak? Bildiniz diyelim. Evet ya, evet aile açılımı dizilimi açtık ve anneannemin böyle bir olay yaşadığını, anneannemin annesinin de böyle bir şey yaşadığını düşünüyorum. Demek ki bu miras bana da geldi. Şimdi ben de nişanlım tarafından terk edildim. Bu yorumlar çok çok yanlış yorumlar. Yani belirsizlik içerisinde varsayımlarda bulunuyorsunuz. Bir şeyi varsayımlarla iyileştiremeyiz. Eğer içimizde bir sevgi arayışı varsa benim bu sevgi arayışı nedenim her neyse bu bir uzman tarafından evet tespit edilebilir ama benim bu depomu doldurabileceğim kanalları bilmem gerekir. Geçmişinizde böyle bir şey oldu çünkü bunu kabul etmediğiniz için bunu yaşıyorsunuz. Kabul etmişsinizdir anneannenizin başına gelenleri. Hoş, kabul etsen ne etmesen ne, yaşamış bitmiş o. O onun hikayesiydi. O hikayeyi sana tekrar vermesi demek kainatın ve yaratıcının e, bu düzende insana haksızlık yapması demek haşa.
Hepimiz hani seninle başlamadı, evet benimle başlamadı benim hayatım. Ben birilerinin genetik olarak, miras olarak taşıyorum, bugüne getirdim. Benim çocuğum da, onun çocuğu da götürecek. Fakat benim seçimlerim, benim başıma gelenlerde, karar mekanizmamda benden sonrakiler nasıl etkilenebilir? Ahı aldıysa büyük ebeveynleriniz, bu noktada ah aldığını düşünüyorsanız, kendiniz bu noktada inançlarınız doğrultusunda bunu telafi edebilirsiniz. Nasıl telafi edebilirsiniz? Belki kendi yaşamınızı da daha düzgün yaşayarak, inançlarınıza ve değerlerinize sıkıca tutunarak, kendi imkanlarınız dahilinde iyi birer insan olmaya çalışarak, dedemin yaptığı bir hatadan birini mağdur etmesi, benim de böyle olacağım ya da benim de aynı durumda birini mağdur edeceğim anlamına gelir mi gerçekten? O zaman bana neden irade verildi? Neden bana aynı akıl verilmedi de farklı bir bakış açısı ve farklı imkanlar, hatta farklı bir zaman verildi? Atalarımızdan zaman miras kalmıyor bakın. Başka zamanlarda yaşıyoruz. Başka imkanlar doğuyor elimize. Sonuç olarak yaşadığımız handikapları atalarımızın yaşadığı sorunlara, sıkıntılara yormak ne kadar akli ve ne kadar vicdani? Bunu sormanız gerekiyor kendinize. Ve bugün yaşadığınız travmalar atalarınızdan kalmamış olabilir. Mesela iki gün önce bir trafik kazasına şahit olmuş olabilirsiniz. Ve bu travmanın etkisiyle ikinci travmaya uğradığınız için bu sizde bir korkuyu oluşturmuş olabilir. Ailenizi kaybetmekten korkuyor olabilirsiniz. Ve bir uzmana gittiğinizde hmm, acaba büyük büyük dedende dört yaşında, beş yaşında e, bir boğulma öyküsü var mı? Bir trafik kazası, bir hapse girme. Akli gelmiyor. Çünkü biz atalarımızın yaşadığı sıkıntıların dışında kendi mevcut zamanımızda da sıkıntılar yaşıyoruz. Salgın çıkıyor, travmatize oluyoruz. Deprem oluyor, travmatize olabiliyoruz. Fakat bu travmatize olma her zaman bir psikolojik problemi doğuracak değil. Bilim bunun böyle olmadığını söylüyor. Bilim derken şunu bilin. Bu bilimsel veriler bu alanda, ruh sağlığı alanında çalışan uzmanların kendilerini geliştirdiği, veriler topladığı, danışanlarıyla yaptığı çalışmalarla, bu deneylerle, verilerle çıkan bir bilimsel veri. Yani insanlardan toplanan verilerle bu alınıyor. Büyük büyük havuzlarda yapılan bir şey bu. Yani bir iki kişi üzerinden yapılmıyor. Binlerce kişi, kişi üzerinden çalışmalar yapılıyor. Ve bu konuda her yıl yeni bir bilgi geliyor, revize oluyor. Ama bin dokuz yüz doksan yılından beri atalarımızdan bize travmaların, onların yaşadığı travmalar ve handikaplar yüzünden bugün psikolojik problemler yaşadığımız şeklinde bir yıllar boyunca böyle bir veri gelmedi elimize. Bunun haberini vermek istiyorum size.
Anne baba, benim önemsediğim şu var. Yaşadığınız bugünkü sevilmeme, değersizlik, başarısızlık, e, bazı şeyleri hep kaçırma, bir türlü e, işlerinizin yoluna girememesi. Bunlar kendi erken çocukluk döneminizde aile, en başta ilk atalarınız, anne babanızın mizacı, davranışları, size yaklaşımı, sizi şekillendirdiği o ilk hamur, o suya ne kattı? Bir. İkincisi çevre. Nasıl bir mahallede büyüdüğünüz, en yakın arkadaşlarınız, öğretmeniniz, okulunuz, izlediğiniz, şu an izlediğiniz, dinlediğiniz şarkılar, izlediğiniz filmler, yaşadığınız sosyal çevrede olumlu ya da olumsuz karşılaştığınız her şey ve her şey bugün bizim algılarımızı ve yorumlarımızı etkiliyor. Algılar ve yorumlar etkilenince ne olur? Hayata bakış açısı etkilenir. Hayata bakış açımız etkilendiği zaman davranışlarımız değişebilir, seçimlerimiz değişebilir. Sadece atalarımdan değil. Hatta belki hiç yaşadığınız sorunun hiç atalarınızla hiç ilgisi yok. Bunu bilmiyorsunuz. Muğlak, bilinmez bir durumda çırpınış neden? Neyi arım, neyi arıyoruz? Umut arıyoruz. Çaresiz hissediyoruz ve bir tutunacak dal arıyoruz. Bu dal kırık olabilir. Dal demişken aklıma ne geldi? Evet, insan köklerinden besleniyor. Kökleri sağlıklıysa dalları da sağlıklı oluyor. Daha sağlıklı meyveler veriyor. Ama benim kökümde anneannemin annesinin, dedemin dedesinin yaşadıklarını bakarsam, onun olduğunu düşünürsem işim çok zor. Çünkü bilmiyorum kökümde ne var. Oysa elimi uzatsam köküme değmeliyim, değil mi? Bırakın bu kökü, dalı, meyveyi. Biz ağaç değiliz, biz insanız. Ve o meyve koptuğu zaman bir elmayı alıp aldığınızda, çekirdeğini alıp bir yere diktiğinizde tekrar bir ağaç verebilir. Öyleyse kendimiz birebir, kendi başımıza, anne babamızla o köklerden beslenerek, o köklerin zehirli ya da iyi yanlarını elimine ederek kendi ağacımızı inşa edebiliriz. Biliyorum şimdi bu videonun altına şu yorumlar yazılabilir. Aile dizimi de böyle söylüyor Tuba Hanım. Tamam, sorun yok. Aile dizimi bunu söylüyor ama insanların aile diziminden, açılımından anladığı şey şu. Ben bugün bir şey yaşıyorum, terk ediliyorum, sürekli aldatılıyorum çünkü bu. Bilinmiyor. Ne kadar bilginiz var bundan? Bugün inisiyatif alıp, sorumluluk alıp ne, ben ne yapıyorum da bu başıma geliyor? Ya da gerçekten başınıza gelen şeyler sadece sizinle mi ilgili? Karşı tarafın ahlaksızlığı, karşı tarafın karaktersizliği, karşı tarafın kötü davranışı olamaz mı? Neden her şeyi kendimizden biliyoruz? Bazen bazı şeyler imtihanımızdır. Mistik ve gizemli şeyler burada da vardır. Madem bunu arıyorsak. Böylelikle şu an üç dört kardeş olarak dinliyorsanız beni, yani benim beş kardeşim var, benim üç kardeşim var. Atalarınızdan birinde acı bir hikaye ve travma varsa ve sizde de bununla bağlantılı olduğunu düşündüğünüz bir kayıp, kaybetme korkusu, bir sevilmeme, bir sevgi arayışı, bir öfke problemi varsa ve buna bağlıyorsanız neden beş kardeşin beşinde de aynı problem yok?
Biz bir ailenin içerisinde farklı problemler yaşayan insanları görüyoruz. Bazısının hiçbir problemi olmayabiliyor. Aile dizimi neden seni seçti o zaman? Neden sende var? Neden annen aynı şeyi yaşamadı mesela, sen yaşadın? Çok girift, çok karmaşık şeyler ve buradan çıkamazsınız. Mağdur psikolojisidir bu. Yani atalarım böyle yapmış, bunu yaşamış, e bana da bu kaldı demek değil tabii ki. Profesyonel olarak yaklaşınca ne yapıyorlar? İşte orada senin bir adım atman gerekiyor. Ailende, atalarında acıyı bilmesen, travmayı bilmesen, onu bulmasan adım atamaz mısın? Bunu kabul etmekten bahsediyoruz. Şu an hiçbir şey bilmiyorsun. Yaşadığın bazı problemler var. Geçmişte atalarını yargılamak, atalarını suçlamak, onlara öfke duymak yerine neden şimdi ben ne yapabilirim? Hangi adımlar atabilirim? Nerede nasıl kararlar verebilirim? İşte senin durman gereken yer burası. Bunun için geçmişinde bilmem kaç yüz yıl önce e, olmuş bir olayın olması muhtemel ya da senin tahminin, varsayımın olması muhtemel bir şeyin peşine düşmek seni bugünden, bugünkü düğümlerinden uzaklaştırıyor. Ne diyorum biliyor musunuz? Bazı insanlar durmamalı. Kendi şu an içinde bulunduğu durumda kabul, koşulsuz bir teslimiyet ve içinde bulunduğu durumlara karşı harekete geçmek adına sorumluluk almak, düğümleri çözmek bu demek. İşte bugünün düğümleriyle uğraşmak gerekiyor. Geçmiş düğümleri çözemezsin bazen. Çünkü yoktun, bilmiyordun. Sana gelen bilgilerin sağlıklı olup olmadığından da emin değilsin. Buralarla uğraşmak yerine geçmişte her yaş ne yaşanmışsa yaşansın, yaşanmış olsun. Bugün ben burada ayrı bir bireyim, ayrı bir akılım, ayrı bir iradeyim. Ve Allah bana apayrı bir ömür verdi. O zaman ben bunlarla ne yapabilirim? Hangi problemlerim kısmen nerelerden kaynaklanıyor? Burada mizacın etkisi olabilir. Burada erken çocukluk dönemi olabilir. Geçmiş travmaların birebir senin travmaların olabilir ya da yaşadığın çevrede güncel, şu an bir travmatik bir şeye maruz kalman olabilir. Ama bu gerçekten geçmişten mi kaynaklanıyor? Bunu bilmek, kabul etmek için bir şeyleri bilmene, bir şeyleri araştırmana gerek yok. Çünkü yine elinde gerçek kanıtların yok. Sadece şunu söyleyeceğim. E, malum Zeytin Ağacı dizisini izleyenler, ki ben de izledim, bitirdim. E, şunu söylüyor. Yani böyle bir şey var, takip ettiniz mi? İşte paylaşım bekliyoruz, bu doğru mu? İşte bu bir şifa kaynağı vesaire diye. Ben şifa ya da değil demek için bu videoyu çekmiyorum. Fakat aile diziminde biz gözlerimizi kapatıp ya da gözlerimizi açıp birinin e, bizim yerimize geçmesi ve duygularımız için birini seçmesi, o kişilerin hissetmesi, işte o kişiler sen hiçbir şey söylemeden senin geçmişte, atalarında yaşadığın duyguları ve senin duygularını temsil ediyor, değil mi?
Ne kadar gerçek, ne kadar o insanların hissettiği şey, hiçbir şey bilmeden senin hakkında, senin hayatın geçmişin hakkında hiçbir şey bilmeden senin hakkında bir şey hissediyorlar. Bakın burada başka şeyler devreye giriyor. Burada akıl ve vicdan sorgulanır. Böyle bir yük kainatın döngüsüne aykırı, yaratılış amacına aykırı. Geçmişte annem birini ya da babam birinin canını yaktıysa bunun, bunun için inançlı insanlar sadaka verebiliyor. Daha iyi bir insan olmaya çalışabiliyor. Babasını kanserden kaybetmiş ya da babasını benim gibi trafik kazasında kaybetmiş bir insan küçük çocuklar için bir şeyler yapmaya çalışabiliyor. Maddi manevi e, onlar için destekler verebiliyor. Ya da annesini Alzheimer'dan kaybetmiş ya da anneannesinin ölümüne şahit olmuş birisinin e, Alzheimer derneklerinde çalışması. Tesadüf değil tabii ki. <laughs> Bunu, bunu bilmek için mistik bir şeye ihtiyaç yok, gizeme ihtiyaç yok. İnsanlar yaralarını saracak yerler arar, ona iyi gelen şeyleri bulur. İnsanların yaşadığı acılar onların hedeflerini, davranışlarını, seçimlerini yönlendirir, değiştirir. Bunun için koca koca atalarınızın yaşadıklarına dokunmanız gerekmez. Onların yaşadıklarına saygı duymanız, her ne yaşadılarsa, sadece onlar için yaptıkları kötülükler varsa onlar için af dilemek, onlar için iyi bir şeyler yapmak. Bunun için büyük büyük gizemli yollara girmenize gerek yok. Bunu bu dizimden haberim olmadan önce yaptığım şeyler vardı. Sizler de yapıyorsunuzdur eminim. Sadakanızı veriyorsunuzdur, iyi bir insan olmaya çalışıyorsunuzdur. Biri için, ölmüş biri için onun ruhunu şad etmek adına bir şeyler yapıyorsunuzdur. Ama bir kısım artık bizim İslami değerlerimize aykırı olabiliyor. Daha farklı e, mistik, böyle gizemli inanış değerlere kayılabiliyor. Burada dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden geçmişimize saygı duyup şimdimize sahip çıkmamız gerekiyor. Mağdur psikolojisinden, kurban psikolojisinden çıkıp sorumluluk almak ve atalarımızı rahat bırakmamız gerekiyor. Onlar için yapabileceğiniz şey, Müslümanca bir yaklaşım istiyorsanız onlar için güzel şeyler yapın. Onların adını, D N A'sını, hücrelerini güzel şeyler için kullanın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.